Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dokuz Kasım iki bin yirmi dört Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere çılgın sayısal loto sonuçları çıkan çıkamaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda tahlil numaralarımızı görüyorsunuz. Bunlar on beş, otuz üç, otuz altı, yetmiş dört, yetmiş sekiz, seksen bir, Joker sayımız seksen beş, Süperstar sayımız da elli yedi. Eğer bu çekilişte iki, üç, dört, beş, beş artı bir ve altı bilirseniz veya Süperstar sayısını oynayıp bilirseniz, e, ne kadar sayı, e, büyüklüğünde bildiğiniz takdirde o kadar yüksek ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli on beş liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Görüyorsunuz bir ile on arasından herhangi bir numara yok. on yirmi arasından bir numara var. yirmi otuz arasından yok. otuz kırk arasından iki numara var. kırk elli arasından yok. elli altmış arasından numara çıkmamış. altmış yetmiş arasından da yok. yetmiş seksen arasından iki numara. seksen doksan arasından bir numara çıkmış. Joker sayımız yine aynı şekilde seksen ile doksanlı gruptan belirlenirken süperstar sayımız elli ile altmışlı gruptan çıkmış. Eğer bu çekilişte iki bildiyseniz elli üç lira, üç bilenler beş yüz elli dokuz lira, dört bilenler dokuz bin on beş lira, beş bilenler beş yüz otuz üç bin yedi yüz kırk lira kazandı. beş artı bir bilen kimse olmadı ve altı bilen de bir sonraki çekilişe devretti. üç yüz elli bir milyon T L'lik büyük ikramiye. Çılgın sayısal loto biliyorsunuz birden doksana kadar altı tane numara seçiliyor. Bu videomuzda dokuz Kasım iki bin yirmi dört Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu kılmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.